Kardeşlerimin dualarına icabet et ya Rabbel Alemin. Kabul buyur ya Rabbel Alemin. En kısa zamanda ferasetimizi, ihlasımızı, maneviyatımızı hepimizin genişlet ya Rabbi. Devlete hizmet eden büyüklerimizin de daha da genişlet ya Rabbi. Onların da ferasetlerini ve akıbetlerine hayır et ya Rabbi. İnşallah Ayasofya'nın açılmasına ve Ayasofya'nın ibadete açılmasına onları da vesile et ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin. Sen bizim niyetimizi biliyorsun ya Rabbi. Aramıza nifak tohumları atanları deşifre et ya Rabbi. Bizi birbirimize düşürmek isteyenlere karşı bizim yardımcımız ol ya Rabbi. Rabbimiz seni bütün noksanlıklardan tenzih ve münezzeh ediyoruz. Üstad Necip Fazıl Kısakürek'in ruhaniyetini biz bu zamanki gençlik olarak hamdolsun yaşıyoruz, yaşatacağız ya Rabbel Alemin. Ve yine Sultan II. Abdülhamit Han'ın ideolojisini ve büyüklerimizin ideolojilerini yaşıyoruz, yaşatacağız ya Rabbel Alemin. Kıyamete kadar aramızda yaşamasını ihsan ve nasip eyle ya Rabbel Alemin. Bugün aramızda bulunan çok kıymetli misafirlerimizden Sultan II. Abdülhamit Han'ın torunu Şehzade Kayıhan Osmanoğlu'nun ve yine Şehzade Yavuz Selim Osmanoğlu'ndan da ve ailelerinden de ve katılımlarından dolayı da onlardan razı ol ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Hanedanı Osmaniye'yi mübarek et ya Rabbel Alemin. Ya Erhamer Rahimin, Osmanlı ruhaniyetini şu günlerde aramızda yaşamasına ve yaşatmamıza önem gösteren kullarının sayısını arttır ya Rabbel Alemin. Ve ya Erhamer Rahimin, Müslümanlara acımasızca zulmeden zalimleri Kahhar ismiyle kahru perişan eyle ya Rabbel Alemin. Zalimler karşısında mücadele eden Müslüman liderlerin basiretini, ferasetini, ihlasını, imanını, gücünü, kuvvetini genişlet ya Rabbel Alemin. Onları celal sıfatınla sıfatlandır ya Rabbel Alemin. Hükümetimizin de her zaman olduğu gibi İslam'a ve Müslümanlara faydalı olmasını ve her zaman olduğu gibi müminlerin yanında olmasını ihsan ve nasip eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbim, Ya Rabbim, bugün yapmış olduğumuz duaları ve bundan sonra ve bundan önceki yaptığımız duaları alemlerin biricik sultanı Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin hatırına kabul eyle ya Rabbel Alemin. Senin nazarındaki halis, muhlis ve muttaki kulların hatırına kabul eyle ya Rabbel Alemin. Ya Erhamer Rahimin ve Ya Erhamer Rahimin, zaman bendedir ve mekan bana ait şuurunda bir gençlik Sayısını arttır ve biz bugün üstadın mekan bana emanet şuurunda bir gençlik olarak inşallah Ayasofya'ya emanetine sahip çıkma niyetindeyiz. Bu niyetimizi manevi katında baki eyle ya Rabbel Alemin. Ve ya Erhamer Rahimin, şu dünyadan gözlerimizi kapamadan Ayasofya'da ibadet etmemizi de bizlere, içi yanan kardeşlerimize ve Ayasofya'nın ibadete açılmasını da göster ya Rabbel Alemin. Göster ya Rabbel Alemin. Göster ya Rabbel Alemin. Yüzyıllardır aramıza çeşitli dış ve iç güçler tarafından nifak sokmuş, mabetlerimize el uzatmış veya bizim ideolojilerimizi yıpratmaya çalışmış kimselere hidayet edeceksen hidayet eyle. Hidayetleri olmayacaksa ıslah eyle. İslahları da olmayacaksa onlara uğraşacak dert ver ya Rabbi. Karu perişan eyle ya Rabbel Alemin. Amin. Amin. Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha. Masalavat.
Başladım, oradayım. Başladım.
Sevgili arkadaşlar, biraz önce de ifade etmiş olduğum gibi Şehzademiz Kayıhan, Abdülhamit Kayıhan Osmanoğlu'na katılımlarından dolayı çok teşekkür ediyorum.
Öndeyim ya. Gel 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 buraya.
Yine Şehzademiz Yavuz Selim Efendi'nin de katılımlarından dolayı kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Ve tüm katılan arkadaşlarımıza minnetlerimizi ve şükranlarımızı arz ediyoruz. Bizim buraya bugün toplanmamızın tek maksadı Ayasofya'nın ibadete açılması için dua buluşmasıydı. Biz herhangi bir çeşitli örgütlere mensup değiliz ve dolayısıyla eylemsel bir faaliyet bazında değil, dua buluşması noktasında toplandık ve hepimizin ortak noktası bugün her ideolojiden buraya aramıza katılan kardeşlerimiz olabilir. Hepimizin tek ortak noktası var. Ayasofya'nın ibadete açılmasıdır ve inşallah Ayasofya'nın ibadete açılmasını hepimiz görürüz. Hepimiz inşallah şahit oluruz. Hepinizin katılımlarınızdan ötürü çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Allah hepinizden razı olsun. İnşallah ki başka Ayasofya buluşmamıza inşallah daha da katılımlar diğer arkadaşlarımızın da destekleriyle fazlalaşır. Ve inşallah Ayasofya'yı hep beraber bir gün buraya namaz kılmaya, ibadet etmeye geliriz. Ve bilhassa bir teşekkür edeceğim bir kardeşim daha var. Bu buluşmalarımızın ve bu toplantılarımıza bize manen vesile olan ve bize hiçbir zaman unutamadığımız tabii ki Ayasofya acımızı bilakis günümüzde tekrar güncellendiren, hatırlandıran Harun kardeşime de huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Hepiniz sağ olun, var olun. Selamu aleyküm.
Bunun görevi ne?
Oy başlat. Oğlu konuşmuyor.
Cemaati Ayasofya. Cemaati Ayasofya, yani düşün Ayasofya cemaati. Hangi ideoloji Ayasofya'nın ibadete açılmasını istiyorsa herkes destekleyebilir. Mesela grubun adı da Ayasofya için tek yürek.
Fotoğrafları Ayasofya için tek.
Ayasofya için tek yürek. Eğer siz bir soru soracaksanız sorabilirsiniz gazetecisinizden.
Ya evet, ben bir iki soru sormak istiyorum kendilerine de.
Evet. Tabii.
Şimdi belli bir süre Cumhuriyet dönemiyle birlikte bizim Osmanlı sorunlarıyla aramızda çok ciddi bir mesafe koydu. Ve birçok insan sizin hani soyunuzun, neslinizin hayatta olup olmadığını dahi bilmiyor. Bununla ilgili hani merak ettiğim bir iki tane soru var benim. Çünkü gerçekten gençliğin sizden haberi yok. Ben bile şaşırdım. Bu kadar siyasete medyanın içerisinde hakikaten mi dedim yani torunları mı varmış?
Tabii.
Yani cehaletim var ama bunun için özel bir çaba sarf edildi zaten. Biliyorsunuz hani o asimilasyon politikasıyla birlikte şu anda yeni gelen neslin sizden haberi yok. Ve geriye dönüp tarihi okuduğu zaman da çok ciddi yanlışları var. Bununla ilgili hani neden siz geri planda durmayı tercih ediyorsunuz? Özellikle hani siyasi anlamda sormuyorum.
Yo yo, o yüzden değil, anladım ben.
Sonuçta biz neslin temsilcilerisiniz.
Yani bu şeyden beridir hani nasıl diyeyim, hani insan kendini anlatamaz. Yani biz öyle görüyoruz mesela büyüklerimizden.
Hı hı. Hı hı.
Hani biz kalkıp da işte biz şehzadeyiz veya Osmanoğlu'yuz şu güne kadar hiç tanıtmadık. Onun dışında normal bir vatandaş gibi yaşadık. Yani hani çünkü insanların hepsi böyle bir aklında soru işareti var. Sordukları zaman ilk başta şunu soruyorlar. Siz hangi sarayda yaşıyorsunuz?
Hı hı.
Direkt yani soruyla böyle başlıyorlar. Tabii ama normal dediğimiz gibi yani sürgünden sonra hem ilk doğan şehzade benim hem de dediğim gibi 74'te ilk babamlar geliyor. 9 sene oturma tezkeresiyle oturuyor ve rahmetli Turgut Özal vatandaşlığı veriyor. Ki ondan öncesi kimse vermiyordu. Ondan sonra zaten biz kendimizi hiç ifade etmedik yani.
Hı hı.
Ama kayıtlarımızda vardı hani devlet kayıtlarında işte aileden kimler var, çok şeyler oldu.
Ya şimdi devlet kayıtlarında muhtemelen vardır ama sonuçta biraz önce anlatmaya çalıştığım şey buydu. Turgut Özal'la birazcık değişen bir dönem ve bir süreç var ki oturma iznini de o dönemde almışsınız. Hani bu beni çok şaşırtmadı. Ama yeni gelen neslin Osmanlı Hanedanı'nın şehzadelerinden haberi yok.
Evet.
Şimdi ben yarın bunu haber yapsam, evet iki tane şehzademiz var desem bu şaşırtacaktır. Hani gündem değiştirecektir. Kendi adıma konuşuyorum. Peki sizinle görüşmek isteyenlere karşı koyduğunuz bir blok var mı yoksa?
Yok, herhangi bir bloğumuz yok.
Yok.
Bizim kapımız herkese açık. Zaten bunu medyadan da tabii medyada da zaten biz bunu
Zaten medyada da
Hı
söylüyoruz. Kapımız herkese açık, herkesle görüşüyoruz. Çünkü aynı zamanda da yaklaşık 3-4 senedir de sanal alemde işte hani dostlarımızla, kardeşlerimizle bir araya geliyoruz.
hı.
Fırsat oldukça onlara cevap veriyoruz.
Bir yandan da işte dediğimiz gibi fırsat olunca da gene medyanın karşısına çıkıp bazı sohbetler yapıyoruz. Onun dışında da zaten malumunuz gündemimizde işte hem bir yandan tiyatro oyunumuz var, bir yandan da işte tarihi güzel bir şekilde anlatma hedefimiz var. Çünkü günümüzde 80 senedir zaten yanlış bir tarih anlatılıyordu. Hedefimiz şu anda düzgün bir şekilde tarihi anlatmak.
Kesinlikle.
Şu anda ona kilitlenmiş bir durumdayız.
Anladım. Şu anda 2 şehzademiz var.
26 tane şehzade var.
26 şehzademiz
26 tane şehzade.
Ve yurt dışından da dün buraya gelenler oldu.
var.
İşte İngiltere'den, Avustralya'dan birkaç tane, yaklaşık bir 10 tane şehzade geldi. Gün boyunca da biz programda beraberdik onlarla.
Hı hı.
Şu anda da Haliç'te devam eden bir program var. Biz tabii ben bu konuya çok hassasım.
Hı hı.
Özellikle Ayasofya için. Bir an önce cami açılmasına, Filistin Gazze'ye gitmemize, Suriye'deki Müslüman kardeşlerimize yardım edebilmek için. İşte gerek Selim'le beraber, gerek işte hani aileden.
Şehzademizin biraz aktivistlik rolü de var.
Evet.
Yani aynı zamanda.
Yani fırsat hani İstanbul'da tabii.
İstanbul'da mı yaşıyorsunuz?
Ben İstanbul Fatih doğumluyum.
Yavuz Selim Osmanoğlu ve Abdülhamit Osmanoğlu.
Yavuz Selim, evet, aynen.
Evet.
Doğru, isimleri doğru yazamıyorsam.
Evet, Abdülhamit.
Abdülhamit Han'ın torunu zaten kendisi. Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Ben de çok teşekkür ederim.
Biz buraya bir